O
Puşkaş.
Puşkaş!
Puşkaş, Puşkaş, Puşkaş.
Puşkaş! Yüksek halde mi? Yüksek halde mi? Yüksek mi? Yüksek mi? Uzatmalarda yine efsane paket açılımı, top elli ve top beş yüz paketlerini tam on iki kez açacağız.
on iki.
Efsane paket açılımına biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün uzatmalarda her zaman olduğu gibi yine efsanevi paket açılımı yapacağız. Bakalım kimleri çıkaracağız, kaç milyon coins kasacağız.
Milyar milyar.
Birazdan aynen öyle, milyar doğru, milyar kasmamız gerekiyor zaten. Umarız güzel şeyler çıkarırız. Birazdan açacağımız on iki tane top elli ve top beş yüz paketleri için sizlerden bu videoya rekordan öte bir beğeni sayısı bekliyoruz. Ve bu videoyu herkes beğenirse bu video üç binde geçer, dört binde geçer ve beş binde yaparsınız.
üç, dört, beş, beş.
Zaten daha sonraki gelecekteki uzatmaların daha çabuk gelmesi için beş bin zaten yapacağınızı düşünüyoruz. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de mutlaka abone değilseniz abone olup zil açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Cem'den geliyor. Cem demiş ki abi hiçbir beklentim olmadan like attım. Aboneydim zaten. üç bin cevherim kalmıştı. Onunla da günün satılamaz paketini açtım. doksan beş yüz bir paketi yüz bir Puşkaş geldi.
Oo.
İşe yarıyor, denendi, onaylandı demiş ve sonunda kalp koymuş.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Cem, çıkardığın Puşkaş ama işte tek kötü yanı Puşkaş'ın M F olması.
M F olması.
Hani istiyorsan kullan, istiyorsan başka bir şey yap, sen bilirsin. Siz de Cem gibi paket açmadan önce video like atın, oyuna girin, bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketlerinizi açın, güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Bu videoyu da hype desteğinizi bekliyoruz. Mutlaka bu hafta için hype'ınız kaldıysa yorumlar kısmını sağa kaydırın. Oradan hype tuşuna basıp bu videoyu da destekleyebilirsiniz. Evet, oyunumuza geldik. Biliyorsunuz uzatmalar yenilenmişti. Biz uzatmalar yenilendikten sonra sadece Pogba hesabını da açmıştık. Ve şimdi bugün tam dört hesapta açılım yapacağız.
Evet.
Neler çıkaracağız biliyorsunuz. Yani dünkü videoda bu fiyatlar bayağı bir düşmüştü. Belki de çok çıkıyor. Artık iyiler bilmiyoruz. Ücretsiz açayım mı açmayayım mı?
Açma.
Tamam, açmayalım, ücretsizlik totem olsun. Ve bin iki yüzden başlıyor muyuz o zaman?
Başlayalım.
bin iki yüzden başlıyoruz ama biliyorsunuz perde olayını şu an telefonda olduğumuz için yapabiliriz. O yüzden şöyle yapacağız. Ekrana perdemizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi açacağız, ters çevireceğiz. Sonra oradan kaydıracağız. bin iki yüze şu an bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve sen evet'e bas, ben anda çevireceğim. Tamam, evet'e bastım, çevirdim. Direkt çevirdim.
Çevir.
Ve şimdi buradan alt tuşuna basalım ve geliyor. Yavaştan geliyor. Ve bakalım. O. O ne?
Kaleci Ederson.
Evet.
Totti Ederson.
Ederson. Tamam. İkincisine geçiyoruz. Bakalım burada ne var?
Muslera. Yok Kobel.
Muste yok. Kop <laughs> Muslera, Kobel, Sommer.
Yok Sommer.
Şimdi gelelim bir sonrakine. Burada ne var? Hero var.
Hero.
E, doksan.
Lucio mu? Yok Papi'ymiş.
Papin. Papin.
Lan C, C B sandım stoper dedim. Ne oluyor?
Aynen. Geçelim burada. Oo, burada bir doksan yedi. Bakalım son olarak da kim varmış? doksan yedi gen Hakan Çalhanoğlu. Yani en mantıklı buradan kim alınabilir?
Kimi, kimi al?
Kimi değil mi? Hem sağ bek hem yeni biraz.
Kimi al?
Tamam, buradan kimi alalım ve ilk olarak buradan bu bin iki yüzden bunu çıkardık. Şimdi geçiyoruz ikincisine. Ve geliyor. Hazırsak şöyle bin iki yüze bastık. Sen de evet'e bas. Ve geldi. Ters çevirdik. Ve bakalım bu sefer burada kimler var. Başlıyoruz. O
Hmm, Schweinsteiger. doksan sekiz.
Oo, bayağı iyi. Burada ikincisine geçiyoruz. Burada bir Tots'umuz ve Di Marco.
Di Marco.
doksan yedi Di Marco, bu da iyi. Üçüncüsü doksan yedi yine Hakan.
Hakan yine. İki Interli.
Ve burada bir ikonumuz var. Alman mı o? Yok.
Göremedim tam.
Ç.
Yok şey Campos, Campos.
Yok, Campos doksan altı. Ve bir sonraki burada doksan. Oo, bir dakika. Yani şimdi şu an
Bence en pahalısı Schweinsteiger'dir.
Schweinsteiger mi Alvarez mi? Ama M D olması biraz şey.
Schweinsteiger'dir.
O yüzden o zaman Schweinsteiger'i alalım.
Schweinsteiger'dir.
Güzel ikili ha. Gerçekten. Buradan güzel ikili çıkardık ve şimdi hazırsak perdemizi yine kapatalım. Ve bakalım. Hazırsak, yani önemli biliyorsunuz. Çok önemli hem de. Ve altı bine basıyoruz. Sen de evet'e bastın. Geldi. Çevirdik. Ve hazırsak başlıyoruz. İlk olarak tamam, sağdan başlayalım.
Sağdan başla, sağdan başla.
Şöyle bakalım. Ve buradan çıkan ilk oyuncumuz ee, Utots.
Utos bu.
Me- Messi.
Messi.
Yo, normal Messi.
Tos Messi.
Normal Messi. Daha kalındı kenarı. Evet. Tamam, Messi güzel. Tamam, Messi güzel. Beğendik. Bir sonraki ne var burada?
İspanya.
İspanya'dan
Tutut mu bu? Yeni on bir. Kafalı bir şey.
en iyi
Yamal, Yamal. Yok olma. Oo yüz bir.
çıktı. Çıktı. yüz beş çıktı. Bir dakika. Sola geçelim. Solda ne var?
Bir de İspanya.
Bir dakika, o da kalsın, buraya bakalım.
Bu da bir Utos.
Oo, Otos bu. Ha, e, Teo, Teo. Oo!
Van Dijk.
Oğlum.
Sonuncusu kim?
Oha! Oha! Lan bu ne?
iki yüz bir, bir doksan dokuz, bir doksan sekiz.
İki tane yüz bir. Bu ne?
Şimdi Deniz Hocam, Justin hesabından fiyatlara bakmamız lazım.
Buradan da bakabiliriz. Geri dönelim.
Tamam, buradan bakalım.
Şimdi M D O stoper.
doksan sekiz, doksan dokuz, yüz bir.
Aynen doksan sekiz, doksan dokuz, yüz bir.
Sağ kanat
Gelelim buradan.
M D O.
Pozisyon.
Sağ kanat M D O M O O.
Sağ kanat M D O stoper M O O. Tamam. doksan sekiz yüz bir.
doksan sekiz, yüz bir.
Tamam. Hazırız. Ve bakalım kaç paralar.
Şimdi Rodri yüz otuz sekiz.
Olmo Olmo yüz otuz sekiz.
Olma, Olma yüz otuz sekiz.
Rodri.
Rodri yüz altmış. Messi ile Van Dijk kaldı.
Tamam.
Van Dijk doksan dokuz, Messi doksan sekiz.
Van Dijk burada.
Van Dijk.
yüz iki.
O Van Dijk gitmiş bayağı.
Van Dijk kötü.
Bir Messi bakayım.
Messi burada.
Messi yüz altmış beş.
yüz altmış sekiz.
Messi muhtemelen ya.
Yani o zaman e, Messi mi Rodri mi?
Messi Messi.
Yani mesela şu an bu iki yüz elli.
iki yüz elli Messi'ye bak.
Mesela Messi'yi ne yaparız? Bakalım iki yüz elli yapabilir miyiz? Yok.
O zaman Rodri al.
Aynen, Rodri alalım. Evet, Rodri alalım. Ve bu şekilde buradan en az iki yüz elli milyon kastık diyebiliriz ama gerçekten düşününce çok iyi değil mi ya?
Güzel.
Bayağı iyi, böyle en iyi çıkardığımız şu an bu seçim olabilir.
Evet.
Ve o zaman alıyorum.
Alalım.
Rodri geliyor ve buradan yüz bir gen Rodri'mizi çok da güzel oldu.
Şimdi bakalım hasılat ne kadar.
Almış olduk. Aynen, tabii ki en önemlisi o. Şimdi hemen buradan geldik. Tümünü topla diyoruz.
Rodri iki yüz elli milyon demiştik.
Evet, aynen öyle. Ve buradan Rodri'miz geliyor. Oy, güzel, tamam.
üç tane euro.
Geldik şimdi.
İkisi Alman, biri İspanyol.
Toplayalım. Şimdi iki yüz elliyi tamamdır. Onu geçtik ve şimdi geliyoruz buradan Schweinsteiger'e. kırk altı milyon.
Yani düz hesap üç yüzde.
Tamam. Ve son olarak da kimi? Buradan da otuz beş gelir diyelim.
üç yüz otuz beş, üç yüz otuz.
üç yüz otuz beş. Evet, yani fena değil.
üç yüz otuz civarı.
Buradan bu şekilde ilk hesaptan bunları çıkardık. Güzel başlangıç oldu. Bakalım diğerlerinde ne olacak. Evet, şimdi geldik Justin hesabındayız. Mağaza ile başlayalım. Ve mağazada burada biliyorsunuz dünkü videoda açtığımız paket vardı. Yağ futbolu, bunu bu hesapta da açmak istiyoruz. Bakalım ne çıkaracağız. Evet, ödeme başarılı oldu ve gelelim paketimize. Bakalım dün Rodri'ydi. Bugün çıkacak. Yol tahmini alalım.
Yol tahminim düz yeşil yol.
Bana Euro geliyor. Bakalım ne gelecek. Ve o
Puşkaş.
Puşkaş!
Puşkaş, Puşkaş, Puşkaş.
Puşkaş! Yüksek halde mi? Yüksek halde mi? Yüksek mi? Yüksek mi? Oo. <laughs> Videonun başında da yüz bir Puşkaş yorumu ilk kez denk gelmiş olabilir böyle. Şaka mı bu? kırk liralık paket. Bak aynısını yaşattı yine ha. Dünkü bak Rodri iyi olmayabilirdi ama bu ne? Evet, yorumlara yazın, bu paketi açanlarınız var mı?
Vallahi
En iyisi çıktı. Puşkaş.
kırk liralık paket.
Vay be, Puşkaş dedeme bak be.
Mesela bu hesapta kullanırız.
En iyisi. Evet. Harbiden kullanırız ve gerçekten bu hesaplarda da yani gen yükseltme yapsak mı artık? Bir zamanı geldi sanki.
Yaparız yakında.
Çünkü çok iyi oyuncağı var. Ve bu ne ya? En iyisi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Harbiden müthiş bir başlangıç yaptık.
Şimdi gelelim
Beklenmedik bir başlangıç. Evet.
extra time.
Hazır mıyız?
Uzatmalar. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, bunun ismi bence biraz saçma.
Yani ne yapabilirdi ki? Bulamamışlar bir şey. Ben ne, sen ne yapardın şu an buraya yapsan?
Ne diyeyim?
Direkt oyuncu seçimi mi derdin mesela?
F C, F C Mobile'in seçimi.
<laughs> O zaman bin iki yüz geliyor. Bu arada sizler de yazsanıza şu an.
Gel.
Mesela buranın adını siz yaptınız diyelim. Ne yapardınız uzatmalar yerine?
Seçimler.
Ne? Mesela yazsanıza yorumlara, merak ettik.
Mesela direkt Pix yapardım. Yani seçimler.
E, o da bir. Doğru. O zaman geliyor. Bu seçim herkese gelsin. bin iki yüzden O
G bence.
yani direkt iyi. Yani doksan sekiz çok iyi.
G bence.
Güzel, doksan sekize başlıyoruz. Hemen ikincisine geçiyoruz. Bakalım burada ne çıkacak. Ve hadi Messi, Ronaldo. Bellingham doksan altı. doksan yedi Koulibaly. doksan yedi Rooney.
Bence Rooney.
Rooney mi? Rooney mi? Koulibaly mi?
Bence Rooney bence hocam.
Tamam, Rooney'i alalım. Evet, Rooney de geldi. İyi, doksan sekiz doksan yedi iki İngiliz'i buradan aldık. Şimdi ise gelelim buraya. Ve hazırız. altı bin puan veriyoruz. Ve karşılığında güzel şeyler almak istiyoruz. Ronaldo Nazario istiyoruz. Salah geldi, Messi geldi.
Şimdi sağ kanat, sol kanat.
Evet, evet, Salah geldi. Stoper.
Tamam.
Şimdi hemen geçiyoruz diğer hesabımıza.
Şimdi pozisyon sol kanat, sağ kanat, stoper.
Evet.
doksan sekiz yüz değil mi?
Aynen öyle.
doksan sekiz. Messi bak iki oldu geliyor ya. Messi bize hep geliyor burada.
Evet.
Bir Messi bir de Brezilyalılar hep geliyor bize.
Messi hep geliyor. Şimdi
Salah iki yüz iki milyon.
tamam, e, mor yaparsak ne oluyor ona bakalım. E, iki yüz seksen beş fena değil.
iki yüz seksen beş. Van Dijk Utos değil mi? Van Dijk zaten geç.
Van Dijk Usu.
Yani bu, bu tane Salah alacağız ya.
Messi aşağılarda galiba o da.
Nico sol kanat doksan.
Orada sağda Messi. Az önceki çıkan zaten yüz altmış beş.
Messi yüz altmış beş. Bakayım buna. Yok yok.
Yok, bu çok olmuyordu.
Nico nerede? Nico'yu da bakmış olalım.
Ee, Nico sol altta.
Burada. yüz yirmi dokuz yok Salah.
Yok, direkt.
Salah Salah.
Evet, Muhammed Salah'a buradan hemen gelelim. Şuradan hemen tıkladık ve şuradan bu şekilde. Hazır mıyız? Muhammed Salah, yüzgen sağ kanat ve Justin hesabına hayırlı olsun.
Basalım hocam. Bu ara baksana. Hep bütün piklerde şu zamana kadar üç, üç kere açtık yenilikten sonra üçünde de yüzgen çıktı.
Evet. Güzel başladık ama.
Önce hep alalım.
Aa doğru bak, hemen şey pazarı tıklıyordum, siz görmediniz.
Bana da öyle geliyor. Bazen unutuyorum. Mesela ilk, ilkinde, ilkinde unutmuştum mesela.
Ama hep geliyor gibi değil mi öyle? Ama biz nasıl çıkardık şu an o paketten onu ya? Gerçekten normal değil ya o. Hani o kadar inanılmaz ki bak Saliba da iyiydi ama bakar mısın ya?
Salah'ı da Salah'ı da ikinciye çıkarmış olduk.
Ve evet, Salah buradan iki yüz seksen beş deriz.
iki yüz seksen beş buradan bu.
Sonrasında e, Gue'yi
iki yüz seksen beş otuz beş daha kaç yapıyor? iki yüz doksan üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi diyelim.
Tevez değil hocam.
Tevez değil. Buradan gelelim.
Bu Tevez nereden çıktı bize ya?
<laughs> Harbi sen ne yapıyorsun burada ya?
üç yüz yirmi, üç yüz kırk beş, üç yüz elli.
üç yüz elli diyelim. Tamam, üç yüz elli milyon kastık. Güzel ama yine güzel oldu. Yüzgen Salah'ı da gördük. yüz bir gen Puşkaş'ı da gördük. Bakalım diğer hesaplarımızda ne olacak? Evet, şimdi geldik yan hesabımıza. Bakalım buradan neler çıkaracağız. Umarız güzel şey artık bir Nazaryolar görürüz ve o zaman ilk olarak bin iki yüze başlayacağız tabii ki.
İnşallah.
Yine ücretsiz açmaya gerek yok. Ve bin iki yüzden başlangıç olarak kimler geliyor? Ve doksan yediler geliyor. Evet, bu mu bu mu?
Di Marco.
Di Marco mu alalım?
Di Marco daha yeni.
Tamam. Di Marco'yu alıyoruz. Başlangıç olarak doksan yedi Di Marco ile başladık. Hemen geçiyoruz.
Biri Inter'in efsane sağ beki.
Oo evet.
Öteki de Inter'in şimdiki sol beki.
Aynen öyle. İkincisi de Inter'in S N T'si gelsin, eski efsane.
İki Neymar geliyor. Bak o kadar adam var. İki ne... Bu Neymar nasıl beş yüzde ya en sağdaki? Adam mı kalmadı ya?
Vallahi bir fikrim yok.
Oğlum etkinliği, oyunun ilk etkinliği o ya.
Evet. Buradan hmm,
Kolpa var ha, burada bir kolpalık var. Evet. Bum bumu.
Capdevi'yi al.
Capdevi'ye daha yeni hem de.
Capdevi'yi al.
Sol bek. Tamam. İki tane sol bek aldık. Şimdi bakalım Kukure'ye geliyor buradan. <laughs> altı bin.
Basalım.
Ve bakalım altı binden ne çıkacak? Hadi güzel bir şey. Hadi. Oo. Evet.
yüz bir. Hocam bu arada çıkan hepsi İspanya Ligi.
Ana harbiden ha.
Real Madrid, Barcelona ve Bilbao müs-, müstakbel Barcelona diyebiliriz.
Hmm, Barcelona mı yoksa? Gidiyor mu acaba Barcelona, göreceğiz.
Şimdi ee, sağ kanat ve
Evet bakalım. Sağ kanat S N T, sol kanat ve sağ bek.
şimdi direkt program olarak da şey seçeceğim.
Ee, direkt Şampiyonlar Ligi ile
Şampiyonlar Ligi final yolunda çıkıyor mu onlar?
e, çıkar herhalde.
Bir deneyeyim. Çıkmıyorsa sıfırlarız.
Bakalım.
Çıkıyorlar.
Tamam güzel. Hatta buradan bakalım ikisine. Şu an ikisi de yüz on iki. Tamam ikisi de değil.
İkisi de, ikisi de yüz on iki, ikisi de değil.
İkisi de değil. Şu an için değil.
İkisi de bunu da ben zaten Nico'yu alacağız.
Yani büyük ihtimalle.
Şimdi buradan e, programı kaldır.
Bakalım.
Direkt Euro seç.
Geliyor. Ve buradan aynen öyle.
Zaten ikisi de burada çıktı. İlk şey ya direkt Nico Nico.
Nico kaç para peki şu an? Mesela beş yüz lira, beş yüz kastık o zaman. Evet bu arada dört yüz kasmışız.
dört yüz.
Güzel. dört yüz milyon. Yani şu ana kadar en iyisi olabilir.
Evet.
Ve Nico Williams'ı alıyoruz. Ve bu şekilde çok da güzel oldu. Ve geri geldiğimizde şöyle hemen tümünü topla diyelim. Ve buradan üç oyuncumuzu da alacağız. Bu şekilde gidiyoruz. Ve üçü de geldi. Şimdi bakalım ne kadar kastık. O önemli tabii ki.
Nico dört yüz diyebiliriz.
Nico da direkt dört yüz diyelim.
İstiyorsan bak yine.
Aynen. Buna geliriz, buna satarız. dört yüz. Capdevia'dan.
otuz dört de dört yüz otuz dört.
Tamam. Ve Dimarco.
otuz da bu da dört yüz altmış dört.
Güzel. dört yüz altmış dört milyon.
Diğer iki hesaptan fazla bu arada.
Çok daha iyi çıkardık. Ve bu şekilde oldu. Bakalım son hesapta neler çıkaracağız. Ve geldik son hesabımıza. Bakın ekranda Ronaldo Nazario var. Yoksa bu bir işaret mi? Bakalım göreceğiz. Uzatmalara geçiyoruz. Ve buradan
Rijkaard gelir.
o, o da olur. Olsun. Gelsin ama güzel.
Rijkaard, Rijkaard iyice düşmüş.
Ama gelmesin ya, çok düşük ya. Çok bayağı ucuzdu.
Düşmüştü. Ucuzdur iyice.
bin iki yüz geliyor. Ve bu hesaba bin iki yüzden ne çıkarıyoruz?
Bu ne ya? Hep doksan yedi.
Bu ne ya? Hepsi çok eski.
Szczesny, Szczesny.
Direkt Szczesny, aynen. Szczesny'yi alalım geçelim.
Kaleci ya. Szczesny.
Tamam. İlk olarak doksan yedi Szczesny. Ve ikincisi geldi. Ve buradan kim çıkıyor? doksan. Oo.
Mat, Vini, Vini.
Oo.
Matthäus diyecektim, Vini'yi gördüm.
Bunun ne işi var burada? Bir dakika ya. Top beş yüz. Oğlum sorun var ya burada.
To-, top beş yüzde acaba en ucuzdan kaç para?
Top beş yüz diyoruz. Bunun ne işi var burada ya? Kaç para oğlum bu adam?
Mesela bu on milyon falan mı?
Çok ilginç ya. Evet, buradan doksan dokuz winimizi oluyoruz ve güzel. Gerçekten süper oldu. Bakalım altı binden ne çıkaracağız. Ve hazırsak açıyoruz. Ne çıkacak bilmiyoruz.
yüz bir Ronaldo Nazario.
Do istiyoruz. Hadi be oğlum. Hadi be. Gelsin. Ya.
Ya bak al.
Ya bu ne ya?
Bir dakika, bir dakika. Bak spesifik olarak da belirttim.
<laughs>
yüz bir Ronaldo istedim <laughs> ama bana ama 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 bir de <laughs> niye doksan yüz çıkıyor bu adamın?
doksan yedi ya. Ya bu ne ya? Cannavaro ne işi var? Versene Ronaldo'yu ya.
Şimdi hocam bir saniye.
Yani bakalım.
Bak şimdi. Önce ne yapacağız biliyor musun? doksan yedi Ronaldo'nun fiyatına bakalım bence önce. Çünkü arada gen farkı fark var ya.
Tamam tamam. Çok fark var. Çok fark var.
Pozisyon S N T.
Evet, bakıyoruz.
Şimdi yüz, oğlum bu adam hala kaç doksan dokuzluk adamlar aynı fiyatta ya.
Yani aylar olaylar hala ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz.
Oğlum bunu satın gidin şeyini alın. yüz, yüz birini alın. Aynı fiyata <laughs> gelecek zaten neredeyse ya.
Doğru, doğru, harbiden doğru.
Şimdi bu adam yüz milyon. Derecesi yüz otuz milyon.
Yak maalesef olmayacak.
Yak. Şimdi diğerleri nedir hocam?
Stoper, stoper, Meo.
İki stoper.
Evet.
Bir M O.
İkisi biri yüz, biri doksan dokuz, biri yüz bir. Bakalım ne olacak.
doksan dokuz, yüz bir.
Evet, Gullit pahalı zaten. Gullit'i biliyoruz ama işte Cannavaro önemli.
Şimdi Gullit iki yüz on,
Tamam, dört derece yapalım mesela, ne oluyormuş?
iki yüz doksan, Cannavaro iki yüz altmış beş, bir de Jimenez, o da Gullit'in yanında.
Tamam, iki yüz doksan sattık. Cannavaro iki yüz. O da zaten kendi çok düşük.
Zaten iki katı o Gullit.
Ve yine Gullit babamıza dönüyoruz. Değil mi? Yani.
İşte bak Gullit, Ronaldo bu oyunda hani en çok, bir de Pele.
Evet. Bak.
En çok sevilen ikonlar.
Kaçıncıya çıkar biz bu Gullit'i ya?
Kaç oldu? Bayağı oldu hocam.
Ama bak, yeni etkinliğin en iyisini çıkarmak da güzel oldu. Tabii ki seni de isterdik ama biraz ayıp etti yine. Ama nasıl bir troll bu ya? Gerçekten.
Spesifik spesifik belirttiğimiz halde yine çıkmadı be.
Evet. Ve o zaman Gullit'imizi alıyoruz. Ve buradan da güzel bir coins karı elde ediyoruz. Hemen şöyle tümü topla diyelim, bu hesapta da almış olacağız.
Ama Gullit de o kadar e, ağır bir abimiz ki doksan dokuz yani kartı bile yüz bir yani en iyi etkinlik kartından pahalı.
Aynen öyle. Doğru, bu doğru. Aynen öyle. Şimdi fiyatlara bakalım. Gullit'in fotoğrafı niye burada yok ya? Ve
Daha resmin bile yok korkak.
a geldi. iki yüz doksan milyon. Tamam. Ee, Vini altmış milyon yok, yapılmaz.
Oo altmış.
Değmez.
Hocam basca, basmana yazık.
altmış direkt.
Basan basamaz.
Aynen. Şimdi kaçtı bu? iki yüz doksan, üç yüz elli yaptı ve kırk milyon diyelim.
iki yüz doksan, altmış daha üç yüz elli. üç yüz elli, üç yüz doksan.
üç yüz doksan yapıyor.
Oo iyi, iyi güzel para.
E, güzel kasmışız.
Güzel kanka.
Evet.
İyi para kanka.
<laughs> İyi para kanka.
<laughs> İyi.
<laughs> Güzel kasmışız.
Güzel güzel.
Evet. Yani sonuç olarak bu hesaptan da üç yüz doksan milyon kasmış olduk.
Bu hesaptan üç yüz doksan kastık.
Ve toplamda bu dört hesapta kastığımız coins miktarı bir buçuk milyarı geçiyor. Baktığımızda dört hesap için bir buçuk milyar güzel yani.
Evet.
Özellikle üçüncü hesap, yani bir önceki hesap iyi coşturdu. Bu da iyi.
Seçim seçimler yenilenmeden önce bu çarşamba günü açtığımızda sekiz hesaptan iki nokta yedi milyardı değil mi?
Evet.
Bu daha yüksek ortalama.
Baktığımızda biraz daha yüksek ama çok iyi çıktı yine baktığımızda.
Hani
Hani Nico çıktı.
Rodri çıktı, Gullit çıktı. Hep iyiler çıktı ama.
Yüzgen üstü dört seçimde de gördük.
Evet doğru.
En iyi top elde gördük ama tabii bunu da almadık mesela.
Yani bir de şunu düşünün. Sadece şunu düşünün. Gullit yerine bu adam çıksaydı orada. doksan yedi yerine Gullit yerine, yani bunu almış olsaydık buradan.
İşte sana çıkma, bana, bize çıkmıyor, başkalarına çıkıyor zaten.
İşte
Ondan bu adam bu fiyata düşmüş.
hani direkt yedi yüz seksen milyon derdik.
Ne kadar şu an şeyi ne kadar?
Şu an normal hali altı yüz doksan üç.
B yüksek B kırmızısı.
En maksimum bir altı yüz elli ne kadar kişi koymuş ve bu dokuz yüz yirmi milyon.
Oha baksana bir alt.
İnanılmaz. Yani o şekilde ama güzel oldu. Yine yükseklerden çıkarmış olduk. Carlos Alberto şu an için e, orada yok. Değil mi? Bu yoktu orada. Ondan zaten biraz daha yüksekte duruyor.
Kapita kap kapit kapita Puşkaş yok.
Aynen onlar yok ve ama olmamasına rağmen biz çıkardık Justin'de bunu.
Onlar bir sonrakinde iki hafta sonra falan gelir.
Güzel de oldu.
Aynen öyle.
Evet, güzel bir uzatma videomuzun yine sonuna geldik. Dediğimiz gibi bu video yine beş bin like yapın ve yakın zamanda yine efsane bir uzatma paket açılımı videosu gelsin ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Aynen öyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Hepinize iyi günler. Bye bye.